Bağımsızlara buradan başlayabilir miyiz?
Çekti aradı.
Tabii ki.
Bu çok hırçın bir çalışma mı?
E, evet.
Yoksa hırçın bir zamanda oluşan bir şey mi?
Oğluna bakıyor, yanlış anladı.
<laughs> Hırçın zamanda oluşan bir çalışma.
Onu yaptı, onu yaptı. Dedim anne dedim şimdi dedim bu çocuk adeta uzaktır.
E, psikolojik olarak sıkıntılı bir dönemim idi ve e, resim yapmak istedim.
Bana diyor ki sen güzel bir ben dedi dedi.
Tuval bulamadım.
O.
Eski tuvallerimi e, birleştirerek, zaten iki ayrı küçük tuval var.
Hmm.
O anda e, bir devinim yaşadım ve o devinimi bu şekilde tuvale aktardım ve rahatladım. <laughs> Sonuçta böyle bir şey çıktı.
Valla şimdi tarzın özüne e, şu ana kadar olanlara göre çok daha uygun gibi geldi.
Ama zaman zaman şey sonra kalkıp bağımsızlar gerçekten biliyorum ben
Bu bir
Evet, evet,
senin
anda.
evet.
sevgilin
Şurada
Ve
tam böyle tam bu şekilde düşünerek
çalışmamız var. Bu çalışma benim için çok e, özel bir çalışma. Gerçekten kendi çalışmalarım içinde en beğendiğim çalışma.
yani e, dokunmaktan çekiniyorum ama çok da cezbediyor.
Yani
Dokunmadan da edemiyorum.
Tabii ki dokunabilirsiniz.
Şöyle baktığımızda hakikaten
tamam
Aha.
sonuçta doku, doku duyuyla ilgili.
yani şey yap.
Yani önce dokunacağız.
Evet, doku. Evet, evet.
Uzak tamam. Sen kalkıp bana desen ki
Ee, ilk e, çalışmaya başladığımda az önce gökyüzünden bahsettik.
seni sevdiğim ben yani istiyorum.
Gökyüzündeki o yıldız çarpışmalarından.
Oğlum
Aslında başlangıcı e, bu mavi seri, çünkü benim en son
Pardon. Evet.
Ben diyorum
yaptığım çalışma.
Hı hı.
Bu başlangıçlarda yaptığım çalışma. E, yeryüzü ve çakıl taşlarının dokusu beni çok etkiledi.
ben
O yüzden doku çalışmayı tercih ettim. Yani alt zemin olarak dokuyu araştırdım. Doku, yani o taşların üzerindeki yıllanmışlık, eskimişlik, denizin yıprattığı o taşın üzerindeki doku beni doku çalıştırmaya itti ve araştırma yaparak onu tuvalime aktarmaya çalıştım.
geleceğe yönelik düşünce yönelik bir düşünce. Ben boşuna mı bu spora takılmadım? Ben boşuna mı istemediğim insanlarla görüştüm?
Buradaki şu az önce bahsedeceğiz dediğimiz konu, şuradaki bu damarımsı yapı tamamen insanoğlunun elinde oluşan o küçük çatlaklar. Bunlar tamamen el izlerim. Doku hazırladığım malzemeyle bunları bu şekilde şekillendirerek bu hale getirdim.
Yani görüştüğüm kişi bir tek
Sonra <laughs> şunların oluşması da çok ilginçtir.
bak geçen gün eğer ki ben zaman altından birlikteliği olsaydı sonuçta ki dedim benim gözüm tavuk işi nereye gidiyorsun falan filan
Bu resim üzerine çok uğraştım ve e, tamamen hayır dedim, bitti dedim. E, istemiyorum bu resmi dedim, kötü gözüktü gözüme. Tamamen kapattım resmi. Beyaz bir
Aha.
ben
boyayla tamamen kapattım. İptal ettim.
vallahi dedim başkanım
Şunu yaptıktan sonra, evet, şunları yaptıktan
Yani bundan bir önceki hali. Değil mi?
ne ki biliyorlar.
sonra bu resmi tamamen kapattım.
Benim şimdi hastanesi geçtikleri benim falan hiç yok şeyde o da benim açımdan çok güvenilir bir insan.
Beğenmedim. Sonra onları tekrar acaba nasıldı diye kazımaya başladım. Bu beyaz oluşumlar üstte atık boyaya bıraktığım oluşumlar.
Onun hakkında benim
Sonra alt ve üst bu şekilde birleşince,
oğlunu bile söyledim.
Ha, bu zaten alttaydı, kapandı, kazındı, ortaya çıktı.
Dedim ki eğer
Yani ben e, beyazdan sonra tekrar bir çalışma yaptığım gibi algılamıştım.
evet, şu beyazlıklar sonradan. Hayır hayır, tam tersi.
Evet, çok
on beşi de
Burası zemin, sonra kapattım, e,
enteresan.
kalanını gitmedi.
iptal ettim, sonra tekrar ortaya çıkarttım. Bayağı bir böyle e, savaş.
Şimdi bağımsızlardan e, yine doku çalışması diyebilir miyiz?
Evet.
E, bu da çok hırçın bir çalışma gibi duruyor.
Ayşe sanki böyle bir şeyleri yapmışsın, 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 bunalmışsın.
Hı hı.
<laughs> Şöyle eline geçen ilk <laughs> malzemeyi de alıp fırlatmışsın falan sinirli bir halde gibi bir izlenim veriyor.
Hı hı.
İnşallah abartmamışızdır.
Ee, evet, yine e, sıkıntılı bir dönemin e, yansımaları diyelim.
Projesi.
Ee, beyaz e, olan e, tavırdan herhalde bahsediyorsunuz onu.
Evet.
Evet, yine bir bu- bunalım anında e, çalışılmış bir eser ve sonradan artık beyazlık, saflık ve temizlik isteyen bir darbe.
Yani o, o izlenim veriyor. Sinirden e, çok beyazlık, saflık enteresan.
Evet.
Bizim vaktimiz de kısıtlı.
Hı hı.
Diğerlerine hızlıca geçebilir miyiz?
Hı hı. Yine bağımsız bir çalışmamız burada.
Ee, doku çalışması.
Hı hı.
Yine bu enteresan geldi bana.
Evet. Evet, bunda farklı yine bir malzeme kullandık.
Böyle beyazlığı.
Bunda e, şöyle geçeyim ben.
Peki.
Şuralarda kullandığımız malzeme. Bunlar e, duvar kağıdının tuvale birleşmesini sağladım. Doku oluşturdum.
Yani bunu e, homojen, neredeyse homojen bir hale mi getirdin?
Evet, evet, evet.
Duvar kağıdıyla tuvali. Evet.
Evet, evet. E, bu da bir araştırma aslında, nasıl e, bir izlenim sonuç bırakacağını merak ettiğim için, doğal malzemeleri kullanmayı tercih ettiğim için böyle bir çalışma yaptım. Güzel de bir sonuç çıktı bana göre.
Şimdi burada bu bana bir ferahlık hissi veriyor ama şuraya baktığımda da okyanusun derinlikleri gibi bir şey mi?
Hı hı.
Nedir?
Evet, öyle diyelim.
Hakikaten.
Kesinlikle. İşte çakıl taşlarından bahsetmiştik ya.
Evet.
Denizaltı, denizaltı görüntüleri. Ee, onlar da beni çok etkiliyor. O da o şekilde etkilenerek yapılmış bir çalışma.
Yani sen şimdi bu sergide bizi deniz altından alıyorsun, gökyüzüne çıkarıyorsun. Bu arada yerden, zeminden bahsediyorsun. Arada yaşayan insanların işte kerpiç duvarlar ya da evlerde yaşıyorlar.
Evet, evet, evet. Aynen öyle bir geçiş oldu.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Son üç resmimizi de kısaca alabilirsek.
Hı hı.
Bunlara da yine doku çalışması diyeceğiz.
Evet, doku.
Evet.
Doku çalışması yine sonradan.
Ee, fakat şurada sanki bir kompozisyon, belirgin bir mesaj ya da e, ne vardır?
Hayır, belirli bir mesaj yok yine. Bu da çakıl taşlarından etkilendiğim bir dönemde yaptığım bir çalışma. O dokuyu vermek istedim. Özellikle o doğallığı vermek istedim.
O zaman yani e, yerle ilgili.
Yer, evet, yeryüzüyle ilgili bir çalışma.
Sanki bu biraz daha el altında ama diğerleri ulaşılmayacak yerlerde gibi.
Evet. Evet. Bu da son çalışmamız.
Ayşe, evet. Ayşe çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim sohbet için.
Sağ ol, var ol.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. İnşallah bu başlangıç olur.
Çok teşekkür ederim.
Ee, dileriz ki bütün e, seri, sergilerin ilki burada olsun da bu sonra Türkiye'ye yayılsın.
Umarım. Teşekkür ederim. Çok
Başarılarının devamı.